Tekrar birlikteyiz sevgili izleyenler. Programın son bölümünde Sokak Manşet'te her zaman olduğu gibi pazartesi günleri hariç salıdan cumaya son yarım saatimizde ekonomiyi değerlendiriyoruz. Ekonomist Mert Gül bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Mert Gül. Görüşlerinizle, ekonomi bilginizle bizi aydınlatıyorsunuz. Sokak ekonomisine de göz atıyoruz sizlerle birlikte ve tüm diğer katılımcı ekonomist uzmanlarımızla birlikte. Son günlerin en çok konuşulan, son iki gündür gündemde en çok konuşulan konu cari açık. Ama cari açık nedir sorusuna şöyle bir baktığımız zaman, bize sosyal medyadan, Twitter'dan da ulaşanlara baktığımız zaman cari açığın ne olduğunu, nereden kaynaklandığını aslında sokaktaki vatandaş çok fazla bilmiyor. Hep bir Demokles'in kılıcı gibi başımızda bir cari açık tehlikesi sallanıyor. Bu cari açığı gelir gider dengesizliği gibi bakıyoruz. Ama aslında çok basit, kelime anlamıyla cari açık nedir?
Cari açık öncelikle bir ülkenin dünyanın diğer ülkeleriyle olan para transferlerinde yaşadığı bir kısıntıdır, bir kesintidir. Yani bunu biraz daha güzel açmak gerekirse nasıl bir bireylerin günlük bütçesi varsa, nasıl firmaların bütçeleri varsa sene sonunda hazırlanan, 31 Aralık'ta hazırlanan, ülkelerin de kendine ait bir ödemeler bilançosu vardır, ödemeler bütçesi vardır. Bu bütçenin içerisinde dış ticaret kalemi, hizmet alım satımları, ondan sonra diğer dünya ülkeleriyle olan para transferleri bulunmaktadır. Eğer ki burada en büyük kalem olan ithalat ve ihracatta, ithalatın ihracatı aşma durumu gerçekleşirse biz ona ekonomist olarak cari açık diyoruz.
Yani cari açık sokaktaki vatandaşın, senin benim değil aslında devletin problemi.
Devletin bütçesinde gerçekleşiyor ve bir nevi muhasebe sistemi. Yani devletin girdi çıktısını kontrol ettiği, sene boyunca kendi performansını ölçtüğü ekonomik olarak bir sistem, bir bütçe.
Peki o zaman sokağı etkilemiyorsa cari açık, yani devletin problemi ise sokağa etkisi nedir? Ya da sokağın problemi devlete mi yansıyor yoksa devletin problemi mi sokağa yansıyor?
Aslında
Yoksa yumurta tavuk mevzu mu bu?
burada bir soru var. Hep böyle bize de sorulan, cari açıktan korkmalı mıyız? Yani bireylerde genelde vatandaşlarla sokakta konuştuğumuzda ya da sınıfta öğrencilerimizle konuştuğumuzda hepimiz aklında olan şey cari açık, kelime anlamı olaraktan, ses olaraktan bizi korkutan bir şey olarak gözüküyor. Halbuki cari açığın bir tane olumlu ve birden fazla ne yazık ki olumsuz yanı var. Şimdi onlara değineyim. Çok güzel bir soru sormuştunuz bu konuda. Cari açık gelişmekte olan ülkelerde, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde kendi ekonomik altyapısını ve üretkenliğini belirli bir seviyeye çekmek için yeni sektörler oluştururken açıkçası bizim karşılaştığımız bir durum. Yani nasıl bir bebek emekler önce, ondan sonra yürümeye başlar ve sonra koşacaktır. O süreçte cari açık aynı bizim dizlerimizde, kollarımızda oluşan yaralanma ve berelenme gibi bir durumdur. Yani kaçınılmazdır aslında. Ama kısa vade olarak tabir ettiğimiz 1, 3 ve 5. senelere geçtikten sonra ekonomik olarak baktığımızda Artık cari açığın kapanması gerektiğini düşünürüz biz ekonomistler olarak. Çünkü başta bir yatırım vardır. O yatırım bir açık yaratır. O açığın da zaman içerisinde kendini kompanse etmesi, kendisini kapatmasını bekleriz. Özellikle devletin de kendi politikaları, maliye ve para politikalarıyla. Şimdi cari açığa baktığımızda yeni bir iş kolu kurduk diyelim. Mesela bir örnek vermek gerekirse ülkede tekstil endüstrisi yok ve ülkenin kendi yerel ihtiyacını karşılamak için tekstil endüstrisini kurduk. Haliyle Kasım ayında kurulduğu varsayılırsa ya da Aralık ayında kurulduğu varsayılırsa, çünkü ihtiyaçları hiçbir zaman beklemez. Ta ki Ağustos ayında, Temmuz ayında gerçekleşecek olan pamuk hasadına kadar ne yapılması gerekiyor? Bir ham madde elde edilmesi gerekiyor. Yani hani Kasım'dan Ağustos'a kadar o üretime geçilme süresinde atıl vaziyette bekleyemez üretim fonksiyonları. Bu durumda ne olacaktır? Cari açığı arttıracak şekilde ham madde ithalatı gerçekleşecektir. Veya yeni yapılan sektörlerin enerji ihtiyacını karşılamak için halihazırdaki enerjimizden daha fazla ithal etmemiz gerekmektedir. Bunlar kısa vadeli açığı doğuracaktır. Ama ne zaman ki üretime geçildiğinde verimliliği de arttıraraktan bu açığı kapatmamız gerekmektedir. Yani hani biz ekonomistler olarak yani yarın düşünmeyiz. Hep 5 sene sonrasını düşünürüz.
Peki cari açığın, madem ki devletin problemi, sokağa yansıması nasıl oluyor?
Sokağa yansıması şöyle oluyor, dövizde oluyor. Yani hani hep konuştuğumuz bir soru da şudur. İşte ekonomist olduğumuzda sokakta karşılaşma. Nasıl doktorların yanına gidildiğinde derler ya işte doktor bey sırtım ağrıyor, işte saç diplerim ağrıyor. Bizde de şöyle bir şey vardır. Ekonomist bey işte dolar ne olacak, altın ne olacak? Şimdi bu bizi şöyle etkiliyor. Ne zaman ki ithalat ihracatı aştı, cari açık oluştu. Ülkenin içerisinde ithalat ihracat kalemiyle başlayarak, o sektörlerle başlayaraktan bir döviz açlığı gerçekleşir. Çünkü ülkenin dışına çok fazla döviz çıkmaktadır ithalattan dolayı ama ihracatın azalmasından dolayı ise doların gelmesi miktar olarak ne olmuştur? Az seviyelere inmiştir. Aradaki farkı zaten cari açık diyorduk hatırlarsak. Onu kompanse edebilmek, karşılayabilmek için Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinden taviz vermesi gerekmektedir. Bir ya da daha olumlu, hani uzun vadede bizi kötülemeyecek, daha iyi bir noktaya gelmemizi sağlayacak olacak şekilde doğrudan yabancı yatırımları teşvik etmesi gerekmektedir. Eğer ki bunlar gerçekleşmezse bizim her gün gözümüzü diktiğimiz dolar fiyatları, euro fiyatları yukarı doğru bir trend izleyecektir. İhtiyaç artmıştır, arz azalmıştır ve buna bağlı olarak da fiyatlar artacaktır, döviz fiyatları.
Geçtiğimiz günlerde yine burada dolar, euronun artışıyla ilgili çok basit bir hesap yapmıştık. Belki biraz ilkokul mantığıyla hesap bu. Hani yatırım yaptım, ben işte 300 dolar aldım, 1000 dolar aldım, 5000 dolar aldım, herkesin bütçesi doğrultusunda veya 100 dolar aldım, 50 dolar aldım. İşte dolar yükselirse ben para kazanırım diyen var ama ülkenin 400 milyar dolarlık bir borç yükü var.
Dolayısıyla dolardaki bir kuruşluk artış bir haneden, 4 kişiden hesapladığımız zaman hane halkını hep 4 kişi hesaplıyoruz ya, 4 kişinin o bir kuruşluk artışta hane gelirinden 200 doların çıktığı anlamında. Ama cebinde eğer bir 100 doları varsa şimdi o işte 277 lira yapıyordu, şimdi 278 lira yapıyor. Evet, belki 1 lira kar ettiniz ama hane halkının gelirinden de 200 dolar çekildi diyoruz. Bu açığın kapanması, cari açığın kapanması aynı zamanda ülkenin borç stoğunun da düşmesi veya en azından stabil kalması, belki de döviz hareketlerinden daha az etkilenmesi anlamına gelecek. Doğru mudur?
Kesinlikle, çünkü biz varyanslara çok dikkat etmekteyiz. Yani ortalamanın dışarısındaki değişimleri. Şimdi bir örnek verelim. İzleyicilerimiz zaten hep duyuyorlardır. Ortalama olaraktan baktığında tavan ve taban fiyatları. Şimdi dolar diyor ki 2.62 tavan olur, 2.68 taban olur. Ondan sonra aralarında işte gidip gelecektir diyor. Peki bu bizi nasıl etkiliyor? Sizin dediğinize bağlantı olarak, paralel olarak şöyle söyleyebiliriz. İnsanlarımızın tüketim ve tasarruf kalemlerini etkilemektedir. Hani başta demiştik ya, tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? Cari açık mı devleti ve bireyleri etkiler, yoksa bireyler ve devlet mi cari açığı etkiler sorusunun cevabı da orada saklı. Biz eğer ki gerekli önlemleri almazsak, ithalatı belirli bir seviyede tutmazsak, kotada tutmazsak ve ihracatı arttırmazsak öncelikle devletin borçları artacaktır. En azından reel anlamda artacaktır. Çünkü devletin adı neydi? Ödemeler bilançosuydu. Ödeme kabiliyeti azalıyor. Yani borçları ödeme kabiliyeti azalıyor. Ve buna bağlı olarak devletin belirli politikalara girmesi gerekecektir. Bunların ilk başı şudur. Ben her zaman söylüyorum zaten, bunu belirtiyorum. Bu benim artık benimle kişisel bir sloganım da oldu gibi de diyebilirim. Bir devletin en büyük gücü askeri gücü değildir Orhan Bey. Bir devletin en büyük gücü para basma etkisidir. Kendi yerel para biriminde para basma etkisi. Çünkü devletler borçlarını kapatabilmek için, yani borçları ödeyememesinden bahsetmiştik ya, borçları kapatabilmek için kendisinin maliyesine ve darphanesine yönelip para basma eğilimine girecektir. Para basma eğilimi de bizim gibi sıradan vatandaşı uzun vadede şöyle etkiliyor. İki şekilde etkiler. Birincisi, dediğiniz gibi tüketim masraflarımız artacaktır. Yani 200 dolar çıkacaktır. Benim yaşantımdan kesilecektir reel piyasada. Ben daha pahalıya almaya başlayacağımdır. Bu da ikinci neden. Yani enflasyonun artışı. Enflasyonun artışına bağlı olarak da önce tüketim azalacak bir. İkincisi de tüketim kalemlerim azalacak. Yani benim yaşantım daha kısıtlı bir sınır içerisinde ne yazık ki devam ettirme durumuna geçeceğim.
Evet, para basma gücü en büyük güçtür dediniz de geçtiğimiz aylarda bir belgesel izlemiştim Amerikan doları ile ilgili. Amerika'nın en büyük ihracat kalemi. Maliyeti 17 sent, satış fiyatı 100 dolar, üstelik dünyanın her yerinde alıcısı var <laughs> deniyordu. Ve en çok takasta kullanılan mal hakikaten çok önemli bir güç. Peki burada nasıl önlemler alınmalı? Şimdi mutlaka bu önlemler de birkaç ayaklıdır ama çok basit şöyle bir yukarıdan başlayıp aşağıya doğru gidelim. Mesela devlet cari açığı kapatmak için ne yapmalı? Ne tür önlemler almalı?
Şimdi ekonomi 3 tane oyuncudan oluşuyor. Devletler, Ondan sonra firmalar ve bireyler. Devletler açısından baktığımızda bizim ilk etapta yapabileceğimiz iki tane hamle var devlet olaraktan. Birincisi yabancı yatırımı teşvik etmek. Yani dışarıdan buradaki yatırımlarımızı cari açığı oluşturan yatırım ihtiyacı yabancı sermaye ile karşılayabilmek. Ama burada kastettiğim hani tırnak içerisinde sıcak para değil. Ya buraya gelerekten bizim yeşil yatırım adını verdiğimiz, Greenfield Investment adını verdiğimiz, buraya gelip fabrikaların sıfırdan kurulduğu, iş gücü sağlandığı, ondan sonra yani halihazırda bir fabrikanın satın alınmaması değil, yeni fabrikaların kurulduğu.
Yani mevcut fabrikaların satıldığı değil, yeni fabrikaların kurulduğu ve istihdam yaratıldığı.
Yani kastettiğimiz özelleştirme değil ya da kastettiğimiz işte halihazırda işleyen bir firmanın sahip değiştirmesi değil, sermayedarın değişmesi değil isim olaraktan. Mesela bununla ilgili de bir örnek verebilirim devlete tekrar dönmeden. Geçen gün Yemek Sepeti satıldı.
Evet.
Bir Alman internet üzerinden sipariş alan bir firmaya 589 milyon dolara satıldı, pardon, beni düzelttiniz.
589 milyon dolar.
Milyon dolara satıldı ve bu internet üzerinden sipariş alan bir firmanın, bir sektördeki bir firmanın en yüksek satış bedeli oldu şu anda dünyada gerçekleşen. Tabii ki bizim sermayedar değişti. Ve Almanya'ya kaydı artık kullanıcının bir kısmı. Ama şu anda yönetim hala Nevzat Aydın ve hani kullanıcılarında toplanmış vaziyette. Hala bir Türk statüsü var, Türk kimliği var firmanın ve hala artı değer üretmeye devam ediyor. Şimdi bu biz yeşil yatırım diyemeyiz buna. Tamam, ülkeye para girdi 589 milyon dolarlık. Artık bundan sonra bu paranın yeşil sermayeye, daha doğrusu yeşil alan yatırımı sermayesine dönüşebilmesi için ne olması gerekiyor? Nevzat Aydın çıkıp başka bir sektöre yatırım yapması gerekiyor bu miktarda. Ama bu gerçekleşmezse sadece bizim burada kahverengi yatırım dediğimiz, yani renklerle tabir ettiğimiz kahverengi yatırım dediğimiz bir yatırım gerçekleşecek ve bizi çok etkilenmiş olmayacak.
<laughs> Evet.
Yani ekonomimizin genelini. Şimdi devlete dönecek olursak yabancı yatırım alması gerekiyor dedik.
Bu arada renkler dediniz, sözünü kesiyorum. Renklerle ifade ettiğimiz zaman da tabii ki her renge de bir anlam yüklüyoruz. Yeşil sermaye deyince de genellikle <laughs> İslami sermaye <laughs> diye geliyor.
Yeşil sermaye, yeşil alan sermayesi diye hemen düzelttim ki yanlış anlaşılmasın, izleyicilerim beni affetsin. Yabancı yatırımı özellikle teşvik etmemiz gerekiyor. Zaten bunun bir sürü farklı örneğini gördük. Yani işe yaradığının örneğini gördük. İkinci Dünya Savaşı sonrası Japonya'da gördük. ASEAN bir ülkesi olarak geçer. Asya, Doğu Asya'da. Ondan sonra Uzak Doğu'da. İkinci kısmında Kore, Tayvan, Singapur, Hong Kong örneğinde gördük ve son olarak Çin'de görüyoruz. Yani doğrudan gelen yabancı yatırımlar sayesinde cari açık kapanıyor, ticaret fazlası oluşturuluyor ve ülkenin devlet bazında, politikalar bazında gelişmesi, ekonomik büyümesi sağlanıyor.
Yani burada bahsettiğimiz yatırım, yabancı sermaye, bizim var olan fabrikalarımızın, firmalarımızın, kuruluşlarımızın satın alınması değil ya da Borsa İstanbul'a gelip hisse senedi almaları değil.
Kesinlikle değil.
Buraya bir fabrika kurmaları veya başka bir üretim tesisi, adı her neyse bir üretim, bir istihdam sağlaması, sıfırdan bir üretimi gerçekleştirmesi. Böyle olduğu takdirde cari açığın kapanması yönünde önemli diyoruz. Böyle olmadığı dönemlerde de Sıcak para diye tanımlayıp tehlikeli olan şişmiş balonlarla karşılaşabiliyoruz.
Böyle olmadı. Şişmiş balonları yöneliyoruz.
Yani burada yemek sepeti özelinden gidersek eğer ki o 589 milyon dolarla yeni bir yatırım yapılacaksa bu çok faydalı bir satış.
Mesela kesinlikle
Ama yapılmayacaksa ve o 589'u aldım bir kenarda dursun denecekse bu cari açığa herhangi bir katkısı olmayan bir satış.
katkısı olmayacaktır.
Evet. Peki firmalar ne yapmalı? Yani bu 589 milyon doları aldık şuraya yatırıyoruz mu demesi gerekiyor. Ne tür sorumlulukları ya da yapmaları gerekenler var?
Firmalar şimdi üretim fonksiyonları 5 tane fonksiyondan oluşur. Yani ekonomiyi büyütmek için üretimi arttırmamız gerektiğini artık hepimiz biliyoruz. Yani ne kadar fazla üretirsek, eskiden 10 kazak üretirseniz 2014 senesinde daha güzel bir örnek vereyim. 2015 senesinde 12 kazağı çıkardığınızda %20'lik bir ekonomik büyüme sağlamışsınızdır firma bazında. En azından kazak sektöründe ya da kazak maddesinde. Şimdi bizim yapmamız gereken şey şu. Bu üretim fonksiyonlarından özellikle teknoloji ve girişimciliğe yönelmemiz gerekiyor. Çünkü verimliliği arttıracak artık günümüzde diğer yabancı rakiplerle kafa kafaya geldiğinde firmalarımız, ki ben hani Türk firmalarının çok da başarısız olduğunu düşünmüyorum dünya genelinde. Hatta bu da geçen Global 2000 dedikleri en büyük 2000 tane firma araştırmasında 10-15 tane de Türk firmasının var olmasıyla kendini gösterdi. Hakikaten hani rekabet düzeyimiz yükseliyor dünya çapında ama bizim verimliliğimiz düşük. Bunu arttırmak için inovasyona yatırım yapmamız gerekiyor. İnsana yatırım yapmamız gerekiyor. Daha kalifiye eleman yetiştirmemiz gerekiyor. Tabiri caizse beyaz yakalı yetiştirmemiz gerekiyor. Ve özellikle de Ar-Ge yatırımlarını desteklememiz gerekiyor. Çünkü kısa vadede araştırma, geliştirme özellikle departmanlara daha çok önem vermemiz gerekiyor.
Ar-Ge'den kastımız araştırma, geliştirme.
Çünkü biz şu anda diğer gelişmekte olan ülkelerde olduğu gibi 8-9 tane ülke var dünya çapında böyle Orhan Bey. Ve bize dikkat çeken ülkelerin başında görüyoruz Türkiye'de kendine has karakteristik özelliklerinde. Bizim geride kaldığımız nokta çalışanlarımızın, işçilerimizin verimliliğinde yaşadığımız problemler. Yani bir Alman işçisine göre ya da gelişmekte olan ülkelerden baktığımızda bir Rus işçisine göre daha gerideyiz. Ya da bir Meksikalı işçiye göre daha gerideyiz. Yani çıkardığımız çıktı açısından baktığında, ürün çıktısı açısından baktığında daha geride kalıyoruz. Bunu arttırmamız gerekmektedir firmalar bazında.
Peki o zaman süremiz de daralıyor. Son bölüme geçeceğiz. Biz sokaktaki vatandaşlar, bireyler ne yapmalıyız? Bu cari açık konusu bizim, anlıyorum ki ben de sizler sayesinde ekonomiyi öğreniyorum biraz. Yani ben işte aldığım maaşlar, harcamalarım dışında ekonomiyle çok ilgisi olan birisi değilim. Eğitimini de almadığım için sizler sayesinde bu programlarda bende de bir ekonomi bilgisi birikmeye başladı. Sağ olun. Sonra da sertifika isteyeceğim sizden.
Ya, teşekkürler, teşekkürler.
Beni bir sınav yapın.
Yok, estağfurullah.
Peki biz sokaktaki vatandaş, cari açık anladık, öğrendik ki daha çok bir devlet politikası ama devletin politikasında hata varsa sokağa doğrudan etkiliyor. Peki biz sokaktaki vatandaş ne yapmalıyız? Bizim üzerimizde ne tür sorumluluklar var?
Ben tam anlatmaya başlamadan önce hızlı bir şekilde makine tüfek gibi size bir soru yönelteyim. Harcama dediniz. Yani harcamalarımı yönetmem konusunda sizin sayenizde işte daha bilgileniyorum dediniz.
Siz tabii ki maaşınızı açıklamaya da şimdi kanalda ben size şunu sormak istiyorum. Maaşınızı aldıktan sonra aylık maaşınızı aldınız, gelirinizi elde ettiniz. İlk yaptığınız hamle hangisi oluyor? Harcama kısmı mı oluyor yoksa tasarruf kısmı mı oluyor?
Önce tabii ki ödemelerimiz, harcama kısmı.
Ödemelerinizi yapıyorsunuz. Şimdi biz ekonomide şunu öngörürüz. Eğer ki doğru, sağlıklı bir tasarruf yapılması gerekiyorsa, ki bunun ne kadar önemli olduğunu birazdan anlatacağım. Tasarrufları önce yapmamız gerekiyor. Yani gelir geldiğinde ben %70'ini harcayayım, harcamalarımı tamamlayayım. Ondan sonra ayın sonunda 30. günde gidip işte kalan parayı da tasarruf edeyim ya da altın alayım ya da iyiyse dolara gireyim mantığından çıkıp öncelikle tasarruf etmemiz gerekiyor. Ayın birinde maaş aldığımız ilk gün %30'u civarında geri kalanı harcamamız gerekiyor. Yani biz tasarrufa göre kendimizi planlamamız gerekiyor. Harcamalara göre tasarrufu değil. Şimdi bizim yaşadığımız büyük bir sıkıntı var. Cari açığın bu kadar açılmasında. Evet, bazı devlet politikaları olabilir, bazı sektörlerde yığılmalar olabilir, şişen balonlar olabilir, farklı ithalat kalemlerinin fazla kullanımı, yani abuse edilmesi, fazla kullanılması da olabilir. Ama bize düşen bireylerde şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bundan yaklaşık 10 sene kadar önce, 2002-2003 krizin yaşandığı dönemde çok enteresan bir istatistik var. Türk insanının tasarruf oranı %18 olarak gözüküyordu. Yani elde ettiği gelirin 1000 liralık bir geliri varsa bunun 180 lirasını tasarruf ediyordu Türk insanı. Şimdi günümüzde bu %12'nin altına inmiş durumda. Yani sayılarla vermemdeki neden de şu, artık tasarruf bizim miktarımız %30 azalmış bireylerde. Bu şu demek, eğer ki ben tasarruf etmezsem sıradan vatandaş olarak ve onu gidip, yani çok basit bir örnek veriyorum, gidip finans sektöründe bankalara mevduat olarak vermezsem, yatırmazsam ya da onlarla yatırıma girmezsem finans sektörü girişimcilere, üretime katılmak isteyenlere ve sermaye sahiplerine daha yeni sektörler kurup ekonomik büyümeyi sağlamak için onu ucuz bir şekilde kredilendiremez. Yani ortada para yoksa onu ucuz bir şekilde kredi olarak sunamaz girişimcilere, özellikle inovasyoncuları. Şimdi bizim birey olarak şunu yapmamız gerekiyor. Hepimiz Japonya'nın büyümesini, Almanya'nın sağlam ekonomisini, Çin'in hızlı bir büyümeyle birlikte gerçekleşen fazla bir ticaret fazlasını biliyoruz. Bunları gerçekleşirken atladığımız nokta şu bireyler olaraktan. Japonya'nın %41 oranında tasarruf oranı var bireylerde. Almanya'nın %38, Çin'in keza gene %38, %39. Yani bireyler tasarruf ediyor. Tasarruf ettikleri sermayeleri daha sonra finans sektörüne yönlendiriyorlar. Mevduata, yani yastık altına koymuyorlar tabiri caizse. Ve o finans sektörüne gittikten sonra da ucuz kredilendirme yöntemiyle sektörlerin ve ekonominin gerekli kısımlarına aktarılıyor. Bizim sıkıntımız orada yaşıyor. Şu anda bizim öngördüğümüze göre ekonomistlerin, biraz burada felaket tellalığına giriyorum artık, kusura bakmayın. %12'nin de altı, yani 2023 senesinde planlar yapılan, eğer ki böyle gidiş devam ederse, yani sadece tüketim kalemine dayanırsa ekonomi, işte Bir tane evi olan kişinin ikinci, üçüncü, dördüncü evi almak üzere inşaat sektörüne dayanması, ondan sonra lüks tüketim üzerinden lüks araçlara dayanması durumu gerçekleşmeye devam ederse, tüketim artarsa tasarruf ne yazık ki düşmeye devam edecek ve %6 seviyelerine inecek. Yani başladığımız noktadan %30 miktarına inmiş olacağız. %30 azalmış miktara ineceğiz. Ve bu pek iyi bir gösterge değil. Çünkü cari açığın zaten bir diğer tanımı da bireyler açısından baktığımızda tasarrufların yatırımlardan farkı. Eğer ki yatırım yapılmak istenen miktar 100 milyar dolarsa, tasarruf ettiğimiz miktar 80 milyar dolarsa birey olarak da 20 milyar dolar açık vardır. O yüzden de bizim bireyler olarak yapmamız gereken şey öncelikle maaşı aldık. Ne kadar tasarruf etmek istiyoruz onu kenara koyuyoruz. Ardından kendimizi planlıyoruz.
Tabii bu Türkiye koşullarında asgari ücretin bu seviyelerde olmadığı, daha iyi gelir kalemlerinin ve de işsizliğin azaldığı oranlarda. Tasarruf %12'nin altına indiği bir Türkiye'de işsizlik de %12'nin üzerine çıktı. Bu noktada halkımızın da çok tasarruf etme imkanı yok ama en azından doğruları bilmeleri gerekiyor. Siz tasarruf ederseniz bu finans sektörü aracılığıyla yatırıma dönüşebilir.
Üretici olacak. Evet.
Üreticinin elde etmiş olduğu gelir ve yaptığı ihracat devletin elini rahatlatır ve dolayısıyla biz vatandaş olarak da sorumluyuz.
Ekonomik.
Yani bu üçgende hiçbirimiz ne devlet, ne firmalar ne de bireyler birbirinden ayrılamıyor.
Ayrı, ayrı.
Bu bütünleşik yaşama zaten alışmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum Mert Gül programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Hakikaten bu cari açık konusunu benim de çok merak ettiğim bir konuydu.
Kibar.
Hani ürettiğimizden fazla tüketiyoruz. Cari açık buradan oluşuyor gibi çok basit bir tanımlama var ama bunun detaylarını öğrenmek adına önemliydi. Çok teşekkür ediyorum bilgilendirme için.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki günlerde tekrar birlikte olacağız. Sevgili izleyenler, bugün de Sokak Manşet'in sonuna geldik. Can Ataklı ile başladık, Recep Özcan'la devam ettik ve Mert Gül'le de programı noktaladık. Az sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yaşanacak Bir Türkiye mitingleri serisinde Artvin'de Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Artvin konuşmasını az sonra canlı yayında Sokak TV'de izleyebilirsiniz. Yarın sabah biz saat 11'de yine burada olacağız. Günün ilk konuğu Müslüm Sarı olacak. Ardından da devam edeceğiz. Sizi yarın sabah saat 11'de buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.